Bugünkü konumuz toplama işlemi. 3 basamaklı verilen bir sayı ile başka 3 basamaklı verilen bir sayıyı toplamışız ve bir değer elde etmişiz, toplam değer. Burada bir sorun var yalnız. Bize verilen 3 basamaklı sayıların bazı rakamları eksik. Bizden zaten bu rakamları bulmamız isteniyor. Nasıl bulacağız? Bu çizginin altındaki toplam değerine bakarak yukarıdaki eksik rakamları bulmaya çalışacağız. Buna geçmeden önce ben toplama işlemi ile ilgili toplama işleminin özelliklerini bir tekrar etmek istiyorum. Toplamak demek bir araya getirmek, artmak, çoğalmak demektir. Burada basit birkaç tane toplama işlemi yazdım ben. 5, 2 daha 7 eder. 5 ile 2 bir araya gelir, artar, çoğalır ve daha büyük bir sayı olan 7'ye ulaşılır. Toplama işleminde çizginin üstündeki sayılar hiçbir zaman çizginin altındaki sayıdan daha büyük olamaz. Daima küçüktürler. 6 ile 3'ü topladığımız zaman 9 sayısını elde ederiz. 9 her zaman 6'dan da büyüktür, 3'ten de büyüktür. 4 ile 1'i topladığımız zaman da 5 sayısını elde ederiz. 5 de 4'ten de büyüktür, 1'den de büyüktür. Şuraya bakalım. Burada da 8 ile 0'ı toplamışız. 8 0 daha 8 eder. Deminki gibi büyük bir sayı olmadı. Yani 8'den daha büyük bir sayı burada bulmadık. Ancak küçük de değil. Evet, tekrar edecek olursak aslında bu toplama işleminin en önemli kuralıdır. Alttaki toplam her zaman yukarıdaki sayılardan daha büyüktür ya da eşittir. Daha sonraki bu rakam bulma, eksikleri tamamlama etkinliğimizde bu bilgi çok işimize yarayacak. Evet, diğer örneklere beraber bakalım. 5'i kaçla toplarsam 9 eder diye soruyorum. 9 5'ten daha büyük. Yani toplama işleminin şartı gerçekleşmiş. 9'dan 5'i çıkarırsam 4 bulurum. 4'ü buraya yazıyorum. 5, 4 daha 9 eder diyorum. Bulduğum sayıyı illaki yerine yazdıktan sonra tekrar toplama işlemini okuyorum ki yaptığım, bulduğum sonuçtan emin olayım. Burada da iki basamaklı bir sayı ile iki basamaklı bir sayı toplanmış. 68 bulunmuş. Burada bulma işlemine, bilinmeyen rakamı bulma işlemine birler basamağından başlamalıyız. 5'e kaç eklersem 8 eder diye soruyorum. 8'den 5'i çıkarıyorum. 3 kalıyor. 5, 3, 5 daha 8 eder diyorum.
4'e kaç eklersem 6 eder diye soruyorum. 6'dan 4'ü çıkarınca 2 kalır. 2'yi yazıyorum buraya. 4, 2 daha 6 eder diyorum. Burada da 3 basamaklı bir sayıyla 3 basamaklı bir sayı toplanmış. 798 bulunmuş. Burada da yine aynı şekilde birler basamağından başlıyorum aramaya. 6'ya kaç eklersem 8 eder diyorum. 8'den 6'yı çıkarıyorum. 2 buluyorum. Sonra yerine yazıyorum. 6, 2 daha 8 eder diyorum. 2'ye kaç eklersem 9 eder diyorum. 9'dan 2'yi çıkarıyorum. 7 buluyorum. 7'yi yerine yazıyorum. 7, 2 daha 9 eder diyorum. 1'e kaç eklersem 7 eder diyorum. 7'den 1'i çıkarıyorum. 6 buluyorum. 6'yı yerine yazıyorum. 1, 6 daha 7 eder diyorum. Bu şekilde tamamladık örneğimizi. Evet, şu örneğimize bakalım. 2 basamaklı bir sayıyla 3 basamaklı bir sayıyla 3 basamaklı bir sayı toplanmış. 935 sayısı bulunmuş. Ben yine birler basamağından başlıyorum. 8 ile bir sayıyı topluyorum. 5'i buluyorum. Biz ne diyorduk? Her zaman alttaki sayı üstteki sayıdan büyük olur. Ama buraya bakıyorum. Burada küçük ya da küçük gözüküyor. Bana öyle gözüküyor. Bu durumda nasıl düşüneceğim? Ne yapacağım? 8 ile kaçı toplarsam 5 eder. 8'den daha büyük bir sayı olacağına göre aşağıdaki, o zaman bu 5 değildir diyorum. O zaman peki nedir? 8'den daha büyükse birler basamağı 5 olan ne var 8'den daha büyük? 15 var. O zaman soruyu değiştiriyorum. 8'e kaç eklersem 15 eder diyorum. Burayı 15 düşünüyorum. 15'ten 8'i çıkarıyorum. 15'ten 8 çıkarsa 7 kalır. 7'yi yerine yazıyorum ve tekrar topluyorum. 8, 7 daha 15. 15'in 5'i. Elde var 1. Eldeyi buraya yazıyorum. Şimdi burayı toplayacağım. 1, 7 daha 8. 8'e kaç eklersem 3 eder. Görüldüğü gibi burada da şartımız, toplama şartımız uymadı. Neydi toplama şartımız? Yukarıdaki sayılardan daha büyük bir sayı olmalı. 7, 1 daha 8 dedik buraya. 8'den daha küçük 3 olamaz. O zaman ben yanlış soru sordum. Burası 3 değil 13 diye sormam gerekirdi. 1, 7 daha 8. 8'e kaç eklersem 13 eder demeliydim. O zaman burayı 13 düşününce 13'ten 8'i çıkarttığımda 5 buluyorum. 7, 1 daha 8. 8, 5 daha 13. 13'ün 3'ü diyorum. Elde var 1 diyorum. Buraya elde var 1'i yazıyorum. Ve şimdi burayı toplayacağım. 1, 6 daha 7 eder. 7 kaç daha 9 eder? 9'dan 7'yi çıkarttığım zaman burayı da 2 bulurum. Ve tekrar topluyorum. 1, 2 daha 3, 3, 6 daha 9 eder. Sayımız 935 imiş.
Evet, buna bakalım. Burada da yine 3 basamaklı fakat 3 tane sayı toplanmış. İşimiz biraz daha zor gözüküyor. Ama uygulayacağımız yöntem aynı yöntem. Toplam, yani çizginin altındaki sayı her zaman yukarıdaki sayıların toplamından daha büyük olmalı. 8, 6 daha 14 diyorum ve birler basamağını toplayarak başlıyorum. 14'ten daha büyük bir sayı olmalı. Burada 0 var. Bu 0'ı 10'dur diye düşünsem yine 14'ten küçük olur. O zaman 14'ten daha büyük ve birler basamağı 0 olan ne var diye düşünüyorum. 20 sayısı aklıma geliyor. Demek ki burası 20'ymiş diyorum. 8, 6 daha 14. 14'e kaç eklersem 20 eder. 20'den 14'ü çıkarttığım zaman 6 rakamını bulurum. Ve tekrar topluyorum. 8, 6 daha 14, 14, 6 daha 20. 20'nin 0'ı elde var 2. Elde var 2'yi buraya yazıp burayı toplayacağım. 2, 7 daha 9, 9, 9 daha 18. Burası 18 oldu. Burada 1 var. Aşağıdaki sayı 18'den daha küçük. Olamaz. Bu imkansız. O zaman bu 1 değildir. Nedir? 11 midir? 11 de 18'den küçük. O zaman nedir? Burası 21'dir diye düşünüyorum. Evet, o zaman tekrar toplayalım. 2, 7 daha 9, 9, 9 daha 18. 18'e kaç eklersem 21 eder diye düşünüyorum. 21'den 18'i çıkarınca burayı 3 bulurum. 3'ü yerine yazdıktan sonra ben tekrar toplayacağım. 2, 3 daha 5, 7, 5 daha 12, 12, 9 daha 21, 21'in 1'i elde var 2 diyorum. Elde var 2'yi buraya yazıyorum. Artık burayı toplayacağım. Evet, 2, 1 daha 3, 3, 2 daha 5, 5'e kaç eklersem 9 eder diyorum. 5'e 4 eklersem 9 eder diyorum. Ve burayı da bu şekilde bulmuş oluyorum. Evet, son bir sorumuz da şu şekilde, bunu da yapalım. Yine 3 basamaklı 3 tane sayımız var. Her zamanki yöntemi kullanıyoruz. Tekrar ediyorum. Neydi yöntemimiz? Aşağıdaki sayı her zaman yukarıdaki sayıların toplamından daha büyüktür. 7, 7 daha 14. 14 kaç daha 2 eder? Evet, yanlış soru oldu. 14'ten daha büyük olmalıydı. 17, 7 daha 14. 14 kaç daha? Evet, burasını 12 eder diye de soramam. Çünkü 12 de 14'ten küçüktür. Daha büyük olmalı. O zaman 22 diye sormam lazım. Birler basamağı 2 olacak çünkü. 7, 7 daha 14. 14'e kaç eklersem 22 eder.
Evet, 14'e 8 eklersem 22 eder. O zaman buraya 8'i yazdıktan sonra tekrar toplayayım. 7, 8 daha 15. 15, 7 daha 22. 22'nin ikisi. Elde var 2. 2, 6 daha 8. 8, 8 daha 16. 16'ya kaç eklersem 8 eder. Yanlış soru oldu. 16'dan daha büyük bir sayı olmalı bu diye düşünüyorum. O zaman 18 mi eder diye düşüneceğim. Evet. Tekrar toplayalım. 2, 6 daha 8, 8, 8 daha 16. 16'ya kaç eklersem 18 eder? 2 eklersem 18 eder. 2'yi buraya yazdıktan sonra tekrar toplayacağım. 2, 2 daha 4, 4, 6 daha 10, 10, 8 daha 18. 18'in 8'i dedikten sonra elde var 1 diyorum. Ve burayı toplayacağım şimdi de. 1, 2 daha 3, 3, 1 daha 4. 4'e kaç eklersem 7 eder. 4'e 3 eklersem 7 eder şeklinde elmanın değerini de bulmuş oldum.